Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Engin. Maalesef Kadıköy'de korkutan patlama gerçekleşti. Mahalleli sokağa döküldü. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kadıköy'de 7 katlı bir binanın en alt katındaki markette henüz bilinmeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Patlama sonucu çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürülürken mahalle sakinleri komşularına yardım etmek için sokağa döküldü. Kadıköy Sahra Cedid Mahallesi'nde 7 katlı bir binanın en alt katındaki markette saat 23 sıralarında henüz belirlenemeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Apartmanda alevlerin yükseldiğini gören mahalle sakinleri hem yardıma koştu hem de itfaiyeye haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri alev alev yanan markete müdahale etti. Yangında can kaybının olmadığı fakat çok fazla maddi hasar meydana geldiği belirlendi. Yangının neden çıktığı ise ekipler tarafından araştırılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.